Bugün 24 Kasım Cuma, A1 Capital'den herkese günaydın. Avrupa'da Euro bölgesi PMI'larının beklenenden biraz daha iyi olması Euro'yu ve hisse senetlerini yukarı taşıdı. Avrupa Merkez Bankası'nın Ekim ayı politika toplantısının tutanakları Euro bölgesi enflasyonunun beklediği gibi hatta biraz daha hızlı düştüğünü gösterdi ancak politika yapıcıların faiz artırımı olasılığını masada tutmaları gerektiği de görüldü. ABD tahvilleri Asya'da işlem görmeye devam ederken 2 yıllık hazine tahvil getirileri 2 baz puan artışla %4.93'e, gösterge 10 yıllık tahvil getirileri ise 4 baz puan artışla %4.45'e yükseldi. Döviz piyasalarında dolar endeksi gerilemeye devam etti ve 3 ayın en düşük seviyesi olan 103.17'ye yaklaştı. Asya borsaları bugün tatil nedeniyle kapalı olan Wall Street'in zayıf yönlendirmesi nedeniyle Çin'in etkisiyle düşüş yaşarken yatırımcıların ABD faiz oranlarının zirveye ulaştığına dair beklentileri nedeniyle dolar geri planda kalmayı sürdürdü. MSCI'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini kapsayan en geniş endeksi %0.4 düştü ancak haftalık %0.9'luk yükselişe doğru ilerliyor. Petrol fiyatları OPEC Plus toplantısının ertelenmesine ilişkin endişeler üzerine %1'den fazla düştükten sonra karışık bir seyir izledi. Brent ham vadeli işlemleri %0.3 artışla varil başına 81.69 dolara yükselirken ABD Batı Teksas orta ham petrolü %0.6 düşüşle varil başına 76.65 dolara geriledi. Altın fiyatları ons başına 1992 dolarda sabit kaldı. Haftanın son günü yurt içinde kapasite kullanım oranı, yurt dışında ise Almanya'dan gayri safi yurt içi hasıla ve İFO verileri, ABD'den de öncü satın alma yöneticileri endeksi verilerini takip edeceğiz. Haftanın son işlem gününe hafif tepki alımlarıyla başlamasını beklediğimiz endekste artık 7942 seviyesinin ilk direnç noktası olarak takip edeceğiz. 7942'nin altında kalınması endekste gevşeme eğiliminin hızlanmasına neden olabilir. 7807 ve 7751 seviyelerini ise kısa vadeli ilk destekler olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.